Apple'ın elinde silah var. <gasps> Ne diyorsun? Sen de kimsin bilmiyorum ama seni öldüreceğim. Hayır, sıkamadım. O fırsat, vur. Vur Melon, vur. Aa, aa, ayağım gitti. Ayağım, oh. Sen istedin küçük adam. Hayır, silah düşürelim ben. Budur. Silah aldım. Silah aldım Melon. Sıra sende. Hayır. Hayır. Yapma bana bunu. Hayır. Aa. Aa. Vur vur vur. Ateş. Ateş ateş. Aa. Silah tam tersi yönde. Hayır. Aa, vur. Aa. Aa. Melon. Ne yaptın kendine? Olamaz. Bir tane daha melon. Arkanda mı? Önünde mi yani? Evet. Gelin buraya. Al. Aa. Vur melon vur. Aa. Al sana. Aa, hayır. Hayır. Bu sefer beni öldüremeyeceksin. Al. Aa. Al sana. Hayır. Ah. Sizinle ilk karşılaşmam. İlk karşılaşmada sizi yenmem gerekiyor. Hayır. Aa. Hayır. Aa, melon. Mamsın. İzin vermeyeceğim. Ah. Ah, gidiyorum. O silah almam gerekiyor. Hayır. Al sana. Al. Al. Kılıç. Kılıç. Kılıcı aldım. Şimdi işim bitti. Al sana. Aa. Kolum. Yanlışlıkla kendimi. Ah. Melon. Sen melonu nasıl yaparsın? Al sana. Aa. Öldü. Budur. Melon arkanda. Ne? Kılıç. Aa, ne yaptım kendime? Aa. Hayır, olamaz. Kılıcı çok güçlü olmalı. Hayır. Kılıç bana batacak. Ah, Melon'a vurmam lazım. Al sana. Aa. Melon kılıcı al. Aa. Aldım. Oh. Ah. Hayır. Düşeceğim. Düşmemeliyim. Hayır. Düşme. Düşmemeliyim. Ve düşeceğim galiba. Galiba düşeceğim. Hayır. Düşmeyeceğim. Ah. Evet, düşmedim. Hayır.
Hayır. O da ne? Onu almalıyım. Aa. O ne? Aa. Düşüyorum. Hayır, o da geliyor. Aa, kafam. Aa. Aa. Melon, iyi misin? Ah, kötü durumdayım. Çok kötü durumdayım. Artık biraz güçlenmem gerekiyor. Teşekkürler satıcı. Bize o kadar eşya verdiğin için. Ne demek? Size bir şey söylemek istiyorum. Evet. Ben aslında bir Apple'ım. Ne? Al sana. Hayır. Sana al. Aa. Melon ne oluyor? Bu bir aslında Apple'mış. Ne diyorsun? Al. Hayır, silah bıraktım. Silah aldım geri. Al sana. Hayır, gene bıraktım. Silah almalıyım. Silah. Silah. Silah geri aldım. Çok iyi. Çok iyi. Ah. Eminsin değil mi? Evet. Oha, hala ölmedim. Ne? Melon zıpla. Ya. Ya ateş. Al sana. Hayır, silah bıraktım. Hayır. Silah geri al. Silah geri al. Silah geri al. Alacağım ama. Al. Aldım. Tamam. Ayağa kalk. Ayağa kalk. Dur zıplayayım da üstüne çekeyim. Hop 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 hop. Hop hadi ya. Dur bekle. Ay. Kalk. Ah. Budur işte. Hayır, ayağım gitmiş. Ah. Tamam. Biraz daha gelişelim bence. Bence de. Hey, sen de kimsin? Ben özel bir Apple'ım. Al sana özel o zaman. Al. Ateş. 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 Esmiyor. Al sana. Ha ha. Al. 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 Beni bunu durduramazsın. Al. Al. Geri çıkart. Al. Ama hala ölmedim. Al sana. Al sana. Al. Kılıcı yere düştü. Ahaha. Beni öldürebileceğini mi zannediyorsun? Çok güçsüz bir kişisin. Aa. Çok kanıyorum. Al. Aa. Aa. Al sana. Ha ha ha. Al. Öldü. Kendime iğne alayım. İğne nerede? Burada. Healing iğnesi. Yapmam gerek.
Lan yine nereye gidiyor? Yine nereye gidiyor? Aa, silah neyse. Aa. Yine yap. Yine yapmam gerekiyor. Yine yap. Yaptım mı? Yapmışım herhalde. Neyse. O oradaki de kim? Sen de kimsin? Ben özel asker Apple'ım. Bizden sadece 3 tane var. Ol hayır. Aa. Aa. Ha ha ha. Ama ben güçlüyüm. Al sana. Nasıl? Al. Hayır. İşe yaramaz bende evlat. Nasıl? Aa. Elime almalıyım. Öyle daha güçlü olacağıma inanıyorum. Bırakmalıyım. Silah bırakmalıyım. Hayır. Ateş ettim. Ah. Bunu sen istedin. Al sana. Ben de işe yaramaz o ucuz numaraların. Çünkü ben özel bir askerim. Hayır. Al sana. Hayır. Ah. İşe yaramaz evlat. Ben çok güçlü bir askerim. Ah. Ama ben ölmem asla. Ah. Al sana. Aa. Ama acımadı bile. Aa. Al. Ah ha ha. Hayır, silahımı bıraktım ben. Hayır, bırakmış olamam. Ah, burada. Al, aa. Beni yenemezsin. Al, aa. Al. İkiye böldüm. Ha ha. Oradaki de kim? Sen nasıl melon öldürürsün? Al. Aa. Aa. Ah. Yani çok kafam. Ama Allah'tan ki hastaneye girebilirim. Ah. Hey Pumpkin, şunları ateş et. Tamamdır. Al. Hayır. Bomba tersmiş. Hayır, daha yeni hastaneye gitmiştik. Hemen bazukayı almalıyım. Bazukayı, hayır. Aa, Melon ne yaptın ya? Hey Melon. Hey Pumpkin, şunu ateş et. Tamamdır. Olun. Aa. Senin ateş edeceğin. Ben hayattayım. Çekilin. Ya. Asla al sana. Aa. Aa.
Aa, ne yapacağız? Buraya ne olmuş böyle? Her yer savaş olmuş. Elmalar, pumpkin. Başka kimse yok mu? Aha, bir tane daha elma. Başka? Sadece aha. <gasps> Kafası kopmuş elma ve bir kişi daha var. Yaşayan kimse yok mu? Ya, benim melon ben varım. Yardım et. Ah. Ambulans ah, işe yaramaz. Artık. Ah.